Arkadaşlar, yarın sabah beklediğimiz tır bir saat sonra burada olacak. Bu yüzden mesaiye kalmamız gerekiyor. Merak etmeyin, mesailerinizi hafta sonu alacaksınız. Kolay gelsin.
Şikayet edecek bir durum yok. Adam her şeyi açık açık söyledi.
Evet evet de Elif'e ne diyeceğim şimdi? Daha önce haber verselerdi kızı boşuna umutlandırmazdım. Ev bakacaktık bugün.
Ne yapalım abi?
Haklısın.
Yapılacak bir şey yok ki.
Ee, dur bari yetişip haber vereyim kıza.
Yarın satış elemanı seçilenler açıklanıyor. Çok heyecanlı.
Yerinde olsam boşuna heyecanlanmazdım.
Niye?
Ee, sen torpillisin kızım.
Aşk olsun Sema. Bari sen böyle yapma.
Aman canım, şaka yaptım. Servise geliyor musun?
Hayır. Yılmaz gelecek. Bugün yeniden ev bakmaya başlıyoruz.
Ne haber kızlar? Nasılsın tatlım?
Of, bugün çok yoruldum Ali ya. Canım çıktı vallahi.
Şimdi seni eve uçururum, bir güzel dinlenirsin.
Ya yok öyle ya ama hani gidecektik?
Allah Allah. Ya yorgun değil misin Nemet?
Yan çizme Ali, söz verdin. Sen kalıyorsun değil mi?
Hmm.
İyi, ben gittim o zaman. Yarın görüşürüz. Düş önüme Ali.
Hadi eyvallah Elif.
Görüşürüz.
Üretim bölümü cevap vermiyor efendim.
Kapıyı bir ararsanız. Nişanlım oralarda bekliyor olmalı.
Diğer hattan arıyorlar efendim. Kapatmam gerekiyor. Ben kapıya haber vermeye çalışırım. İyi akşamlar.
A, a...
Elif, bir telefon edip sor istersen. Çok gecikmedi mi?
Evet, çok gecikti. Ama yeni işinin telefon numarasını bilmiyorum. Daha ne yapayım?
Hayır, istediğin kadar bekle de bütün servisler gitti. Eve nasıl döneceksin?
Olan oldu artık. Bir on dakika daha bekleyeyim de.
İyi, sen bilirsin.
Ne oldu? Servisimi kaçırdın.
Yok. Ee, birini bekliyorum.
Çok geç olmadı mı? Geleceğinden emin misin?
Evet. Mutlaka gelir. Yani bir terslik olmadıysa.
Olduysa?
Olduysa bulurum bir çare. Taksi filan.
Hadi gel seni evine bırakayım. Boşuna bekleme. Belli ki bir terslik olmuş.
Ben beklesem daha iyi. Teşekkür ederim.
Hadi Elif, inat etme. Kapıdakiler haber verirler eğer beklediğin kişi gelirse. Baksana, neredeyse hava kararacak. Hadi sene.
Buyurun Filiz Hanım.
Sağ ol.
Ee, nasıl gidiyor bakalım kurs?
İyi. Biliyorsunuz artık bitiyor.
Biliyorum. Alabilecek misin bakalım sertifikanı?
Bilmiyorum.
Canım bunda bilmeyecek ne var? Yazlık kumaşla kışlık kumaşı ayırt edebildiğin zaman bu iş bitmiştir.
O gün çok heyecanlıydım. Sınav gibiydi. Yoksa kumaşlardan çok iyi anlarım. Annem terzidir. Kardeşimle hep boş zamanlarımızda ona yardım ederiz.
O zaman bu işte bayağı deneyimlisin yani.
Siz yine dalga geçiyorsunuz benimle.
Bak ya, Mehmet dalgacı mıyım ben?
Sayılır efendim. Şakayı seversiniz.
Bak sen. İkisi bir olup patronlarını sıkıştırmaya başladılar. Ama gösteririm ben size. Ha Mehmet, sakın mahallenin içine girme. Elif Hanım girmeden inmek istiyor. Nedense bizimle gözükmek istemiyor. Nedense.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.